Merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Ben CloePKXD. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben çok iyiyim. Evet arkadaşlar <laughs> bir dakika konuşamadım. Evet arkadaşlar, bugünkü videomda gerçekten başlamadan önce sizlere çok teşekkür ederim. Bu ana kadar benim yanımda duran takipçilerime, aileme ve arkadaşlarıma gerçekten çok teşekkür ederim arkadaşlar. Sanki böyle bayağı büyük bir <laughs> takipçi olmuşuz gibi konuştum. Ama arkadaşlar keşke öyle bir şey olsaydı ama öyle bir şey olmadı. Bugün benim doğum günüm ve doğum günüm olduğu için böyle bir giriş yapmak istedim. Size gerçekten çok teşekkür ederim. Şu anda gelecek bütün güzel yorumlarınız için ve doğum günün kutlu olsun yorumlarınız için de çok teşekkür ederim. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuzda adminin neden böyle buglar yapıyor diye konuşacağız arkadaşlar. Bug değil pardon, bug yapıyor diye konuşacağız arkadaşlar. Neyse, videomu beğenip kanalıma abone olduysanız hadi öyleyse videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, ilk öncelikle bende yaşanan bir bug'dan bak, ay yeter bug demeyeceğim ya. Bug'dan konuşmak istiyorum arkadaşlar. Neyse. Bir tane bug var arkadaşlar. Yani çok gıcık oldum o bug'a. Neyse arkadaşlar, <laughs> ben bir kere bir partiye gidiyordum. Ay ben şu parkuru neden geçemedim ya? Heh. Neyse, ben bir kere bir partiye gidiyordum arkadaşlar. Bir kızın bir partisine gidiyordum. Ve tam gidecekken yani böyle süre tam dolacakken bir anda PKXD beni oyundan attı. Dedim tamam, normal bir bug'dır dedim. Sıkıntı değil dedim. Ya da parti dün dolmuştur dedim. O yüzden tam böyle kafama takmadım çok fazla. Neyse arkadaşlar, sonra ikinci de oyuna girdim, tamam mı? Sonra arkadaşlar yani ikincide de attı. Dedim bunda da bir şey olmaz. Yani sonuçta PKX yani her şeyi yapar dedim. Sonra üçüncüde girdim. Üçüncüde de tam o kızın partisine girecekken arkadaşlar, tam süre dolacakken beni oyundan attı arkadaşlar. Ve ben de ona çok sinir olduğum için sizlere bunu anlatmaya karar verdim. Gerçekten çok sinir bozucu bir şeydi arkadaşlar. Yani sonra bayağı bir denedim arkadaşlar ben. Yine oyundan atınca dedim size de söyleyeyim bu bug'ı dedim. Yaşayanlar varsa bana söylesin arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar mesela bir kere girdim, tamam oyundan attı. Sonra ikinciyi girdim, yine oyundan attı. Sonra üçüncüyü, dördüncüyü, beşinciyi girdim. Onda da oyundan attı. Gerçekten bu şey yani bayağı bir garip. Çünkü yani o kadar da oyundan atmayacak ya. Parti doluysa ya dünya bu parti zaten dolu mu ne işte öyle bir şey diyecek. Ya da arkadaşlar yani gireceğim. Dolu değilse de gireceğim. Ama hiçbiri olmadı. Sadece arkadaşlar bu dünya dolu bile demedi. Sadece <clears throat> beni oyundan atıp durdu. Hayır ama şunu merak ediyorum ben. Mesela partiye girerken böyle bir girme işareti var ya, süre doluyor orada. Ha, o süre tam dolacakken attı. Atıyordu. Yani anlamadım ben de hiçbir şey arkadaşlar. Neyse ikinciye geçelim. Şimdi benim de okuldan bir yakın bir arkadaşım vardı. O da PKX'e oynuyor arkadaşlar. Ve bir kere o, yani bir kere değil de bayağı bir çok kez her oyuna girdiğinde PKX ona oyundan atıyormuş. Yani bunu yaşayanlar çok vardır ama bunu da anlatmak istedim ben sizlere. Neyse arkadaşlar, mesela her oyuna giriyor ya. Yani her oyuna dediğim her zaman PKX'ye giriyor ya. Her girdiğinde onu PKX'de oyundan atıyormuş. Sunucuya bağlantısı kesildi. Aslında ondan değil. Yani onun ağından değil, bağlantısından değil. Sadece PKX'nin bir tane bug'ından onu atıyor arkadaşlar. Yani ben de anlamadım. O bayağı bir bana anlattı. O yüzden biz onunla çok PKX'de oynayamıyoruz. Hatta biz bir kere onunla video çekmiştik arkadaşlar. Tek renk pembe diye bir video çekmiştik. Ve yani onda da atmıştı bir kere. O kaçıncı çekişimizdi arkadaşlar. Bayağı bir uğraşmıştık o videoyu. Çünkü hep PKX'de arkadaşımı oyuna atıyordu. Ben de gerçekten hiç anlamadım. Yani PKX'de ben de gıcık oldum bayağı bir. Neyse arkadaşlar ve daha fazla bug var gerçekten. Daha fazla oyundan atılan, daha fazla başka bir şey olan bug'lar vardı arkadaşlar. Ama onları söyleyemiyorum. Çünkü yani şu anda hiçbirisi aklıma gelmiyor. Ama benim yaşadığım bir sürü bug var gerçekten. Hemen sizlere aklıma gelen bir tanesini de anlatmak istiyorum arkadaşlar. Aklıma şu anda... Arkadaşlar aklıma bir tane daha bir bug geldi. Bunu genellikle çoğunuz yaşıyor. Evet biliyorum. Şu anda bu videoyu izleyenlerin 99'u bu bug'ı yaşamıştır. Çünkü arkadaşlar bu bug her zaman oluyor. Bu genellikle parti çevresinde oluyor. Nasıl bir bug diye sorarsanız arkadaşlar. Bu bug şöyle bir bug. Bakın arkadaşlar. Mesela insanlar partiye gidiyor, takas yapmaya gidiyor, tamam mı? Sonra birisinin Bruce'u var diyelim. Birisinin de Pumps'ı var. Pumps'ını Bruce'la takas etmek istiyor. Sonra diğeri de kabul ediyor. Pumps'ını Bruce'la takas edecek. Neyse arkadaşlar sonra onlar böyle birisi takas isteği atıyor, tamam mı arkadaşlar? Takas isteği atıyor atıyor da o takas isteği ona gitmiyor. Yani giriyor ama böyle kabul olmadı diyor. Yani takas yapmayı kabul etmedi diyor karşındaki kişi. Oyuncu takas yapmayı kabul etmedi falan diyor.
Yani diğeri de kendisi kabul etmedi gibi onu yanlış anlıyor arkadaşlar. Yani bu bug aşırı kötü bir bug bence. Çünkü hem takas yapamıyorsun hem de diğeri suçluymuş gibi. Yani bir şey oluyor arkadaşlar. Mesela diyelim ki de bug olduğunu anlamayan birisi onun suçlu olduğunu anlayacak. Yani o boşu boşuna suçlu olacak ama aslında kendisi kabul ediyor. Ama PKX'de kabul ettirmiyor. Yani aslında kendisi kabul ediyor değil de kendisine takas isteği gitmiyor arkadaşlar. Nasıl desem, mesela birisi karşısındaki kişiye takas isteği atıyor arkadaşlar ve onun takas isteği kabul olmuyor. Yani takas <laughs> isteği atıyor arkadaşlar. Gönder diyorlar mesela, genellikle at veya gönderi kullanıyorlar ama genellikle gönderi kullanıyorlar. Çünkü at hayvan olarak at olduğu için yani genellikle onu kullanmıyorlar. Neyse, karşısındaki kişi atıyor takas isteği ama onu takas isteği gelmiyor. Sonra da diyor ki neden kabul etmiyorsun? O kabul etmedi değil ki. PKX de kabul ettirmiyor ve PKX de kabul ettirmediği için de yanlış anlıyorlar arkadaşlar. Bu kadar bir şey. Yani PKX'de gerçekten çok sinir oldum. Hemen şu bug'ları düzeltirse çok iyi olacak arkadaşlar. Neyse. Benim bugünkü videom bu kadardı arkadaşlar. Videomu sevdiyseniz kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Sizlere gerçekten bu ana kadar benim yanımda durduğunuz için de sizlere gerçekten aşırı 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 çok teşekkür ederim. İyi ki benim yanımdasınız arkadaşlar. İyi ki benim takipçimsiniz. İyi ki sizleri tanımışım. İyi ki bu kanalı açmışım. Yani bu kanalı açtığımdan beri hiç yani böyle sıkılmıyorum arkadaşlar. Hep sizinle birlikteyim. Sizlere video paylaşıyorum. Ve gelecek olan yorumlarınız için de çok teşekkür ederim. Umarım doğum günün kutlu olsun. Yorumlar gelir. Neyse arkadaşlar, sizleri seviyorum. Canlarım benim. Teşekkür ederim şimdiden. Hoşçakalın.